Minişler sinemada. Kaç gündür görmüyorum bu sinemayın havasını. Ay, bugün de iyi yapıp geldim vallahi. Ay, unuttum artık nereye gideceğimi. Herhalde burasıydı. Merhaba güzel kız. Merhaba efendim. Hangi filme bakacaktınız? Bir hoş geldiniz denir. Çay içer misiniz denir. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Vallahi çayı artık soramayacağım. Çünkü biz burada çay vermeyiz. Çay isterseniz gidin evinize. <laughs> Kovuyor musun sen beni buradan? Yok efendim, o ne demektir? Biz sizi kovar mıyız hiç? Güzel müşterimizsiniz siz bizim. İyi iyi, ben sana ne filme bakacağımı söyleyeyim de zamanım gidiyor. Evet efendim, buyurun buyurun. Nereden bakacağım ben burada o filmleri falana? Buyurun efendim, buyurun. İşte buradan bakacaksınız. Ay, burada çizgi filmler. Aa, gerçekten mi? Siz neye bakacaktınız? Ben mi? Ee, e, m, m. Filme bakacağım. Ya da çizgi filme baksam ya. Hmm. Kaç gündür çizgi filmin havasını görmüyorum. Çizgi filme bakayım. Doğru doğru, çizgi film için çok büyüğüm ama neyse neyse sen bana üç D çizgi film var. Peki. Efendim, beş dakikadan sonra filminiz başlar. Yani siz geçip, yani ben bilmiyorum ne zaman başlayacak ama herhalde beş dakikadan sonra olur. Çünkü genelde böyle oluyor. Bileti, bileti ben vermiyorum da. Herhalde siz biliyorsunuzdur. Gelenlerin hepsi biliyor. Eğer birinci defadır gelmiyorsanız biliyorsunuzdur. Bileti şu taraftan alacaksınız. Vallahi desem anlarsın. iki, üç, dört. O ne demek? Yani ki bir, iki, üç, dört haftadır görmüyorum buraları. Ay efendim, hiçbir şey olmaz olmaz. Neyse ben size şimdi anlattım. Şey, şu, şu taraftan geçin, siz görürsünüz. Peki peki. Kadın, koskoca bir kadın. <laughs> Kadın koskoca bir kadın. Ee, gelip çizgi filmine bakıyor. Hiç anlamıyorum.
Kız merhaba. Ay, ayaklarım kırıldı. Dur burada biraz durayım. Efendim, eviniz bura, buraya yakın değil mi? Hmm. İşte şöyle oluyor her şey. Evimden çıktım. Merdivenleri düşüyorum. Ee, şey, üçüncü katta yaşıyoruz. Ee, sonra e, otobüse biniyorum ve otobüs de beş dakika içerisinde buraya geliyor. Bunun için mi ayaklarınıza kara sular indi? Evet evet neyse. Efendim? Hangi filme veya çizgi filmine gideceksiniz? Herhalde siz filmine gidersiniz değil mi? Aman sana niye gideceğim? Yok yok efendim, biz bilmeliyiz. He, çizgi filmine gidiyorum. üç D falan işte. Çizgi filmi mi? Evet çizgi filmi. <clears throat> üç D çizgi filmi. Peki üç D'ydi. Evet. Şimdi efendim. Şimdi geliyor biletiniz. Buyurun. Ama öncelikle parayı verin. Ama ne kadar verecekmişim? Filme bakanlar için beş bin lira veriliyor. Ama siz çizgi filmine bakıyorsunuz. Bunun için de üç bin lira vereceksiniz. Benim için ucuz. Neyse. Al bakalım. Çok teşekkür ederim efendim. Buyurun. İyi seyirler. Kadın teşekkür ediyorum sana da. İyi biriymişsin. Geleceğinin iyi olduğunu şimdiden biliyorum. Hadi hadi. Canım çok güzel. Hoşça kal, hoşça kal. Bana iyi seyirler. Kadın mı? Ben öyle yaşlandım mı? Ay kız, kaç gündür buralara gelmiyorum. Bir söylesen diyorum nerede o? Efendim biletin üzerinde yazıldı. Üçüncü kapı. Ya bir göstersen iyilik olur ya. Hadi hadi gel gel. Sevap olur. Peki efendim, durun durun şimdi birini gönderirim. Siz ikizler biriniz gelip üçüncü kapıyı bu kadına gösterin. Yani bu genç kıza. Peki. Ben geçip gösteririm. Zaten yeterince dinlendim.
Sen buna genç mi kız diyorsun? Ee, bu gençlerin genci ya. Aa, çok güzel bir kadın ya bu. Bu hem genç hem de güzel bir kadın değil de kız. Hı, iyi. Hadi hadi gel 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 gel. Efendim, ne oldu? Filminiz beş dakika içerisinde başlar. Yiyecek bir şey almak ister misiniz? Bir de yiyecek mi dedi? Yani evet, alırım ben bir tane. Peki peki gelin. İşte efendim. Biz burada dinleniyoruz. Onun tam yanında da yiyecek bölümü var. Geçin, istediğiniz şeyi alın. Sonra da bana deyin. Ben size gösteririm odayı. Hı. Hoş geldiniz efendim. Ne alırdınız? Hı, hoş bulduk. Ee, ben, ben, ben buradan bir şey alacaktım. Ne güzel de şeyler var. Ee, şey ben, ben bir tane soda alacaktım. Peki peki. Ne kadar para vereceğim? Eh, soda mı? Hmm. Vallahi ne bileyim işte bir dakika. otuz mini kuruş. Buyur. Alın. Ay ben niye bu otuz mini liramı verdim? Sodayı sevmem ki. Başka sizde otuz mini liralık bir şey var mı? Yani mini kuruşluk ya. Evet efendim. Var. E, bir tane e, şey kolamız var. otuz mini kuruşluk. Ay dur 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 ben bunu kolayla değiştim. Hiç ağzım değmedi buna. Ver şunu. Hadi bana bay bay hadi. Hoşçakalın efendim. Kız gel göster kız gel gel gel. Ay yine bir kadın çağırıyor. Ay demek ki sen bana... Fillerin kulakları büyük çünkü çok iyi duyarlar. Onun için söylemiştim. Neyse. <laughs> Evet kız ya. Ee, bu güzel genç kızın e, daha kadın olmasına çok var. Çok çok. <laughs> Yerim ben seni. Al şeylerimi de gel. Ne? Bir bilet ve bir tane içecek için mi? Geldik efendim. Ay daha hiçbir kimse gelmemiş. Ah biri geldi. Filmi daha başlatmam ama. Ay ay ne kadar da çok kaldı. Neyse.
Siz dediniz ki filmin başlamasına beş dakika kaldı. Ama hiçbir kimse gelmemiş. Benden başka. Yerlerin hepsi boş. Efendim bilmiyorum, belki başkaları bakmak istemiyordu. Ne bileyim, yerinize geçin. Peki. Üçüncü yersiniz. Yani üçüncü yer. Dördüncü koltuk. Tamam oğlum, tamam tamam. Hadi benim şeylerimi getir. Bu üçüncü yer. Bu da dördüncü koltuk. Bir, iki, üç, dört. Evet, doğru yerde oturmuşsunuz. İyi fikirler. Biletinizi, biletinizi bana vermeliydiniz. Aman ya. Gel oğul, gel gel. Geldim anne. İyi de yaptın, geldim oğlum benim. Oğlum. Anne. Efendim canım, gözüm, yüreğim, kalbimsin sen benim kalbim. Benim on beş yaşım var ve buraya film izlemeye geldim ve senin yüzünden kankalarımla buraya gelemedim. Oğlum, canım, annenle gel. Bak seni arkadaşlarınla sadece e, parka e, gitmeye izin veririm. Yani başka Luna Park'tır, sinemadır, ben bilmem öyle şeyleri. Ay biliyor musun geçen defa ne oldu? Televizyonda göstermişler ki e, şey e, e, miniş haberlerinde bir çocuğu almışlar. Ay böyle sokmuşlar arabaya, almışlar, götürmüşler ve öldürmüşler. Aman Allah. Anne sanki sen filmi izleyeceksin de. Ay filmin daha yarısı olmamış. Oğlum hadi gel gidelim. Sonrasına bakma, korkarsın. Rüyan falan e, olur. İşte kabus falan görürsün. Alt tarafı küçük bir korku filmine geldik. Ben de sandım e, Sünger Baba bakmaya geldin. Ay sen ne diyorsun korku filmini? Ben sana daha film filme bakmaya izin vermem. Bir de şimdiden geldin korku filmine mi? Oğlum geceleri kabus görürsün oğlum oğlum. Yok yok canım, annen sana, sana kurban. Hadi gel canım, hadi hadi gel. Ee, şey Sünger Baba bakarsın, o daha eğlenceli.
Neden? üç yaşındaki çocukların anneleri onlara korku filmine bakmaya izin verir onlara. Ama benim annem benim on dört on beş yaşım olurken bana korku filmine izin vermez. Neden? Merhaba. Biz burada Sünger Bob'a bakmaya gelmiştik. E, herhalde bu çocuk gelmiştir değil mi? Evet, o benim oğlum. O gelmişti. İşte biliyorsun çocuk işte. Efendim biliyorum siz zaten gelemezsiniz. Yani ayıp olur. Ve efendim sizin oğlunuz yani sanki çok büyük değil mi? Hah, kurtardın beni. Ha? Evet anne, gördün mü? Yok sen karışma benim işime. Benim oğlum ben bilirim ne yapacağımı. Benim oğlum öyle şeylerden korkar. Korku filmine filme bakmaz o. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Evet. Al işimize karışma. Peki. Ayarlıyorum. Biletinizi almaya gidin. Gel oğlum. Seni anlıyorum çünkü benim de annem böyle ol- olmuştur. Hmm. Gerekli olan işlemleri yaptığımız için artık biletimi vereceksin. Buyurun. Para lütfen. Tamam. Herhalde üç bin liradır. Evet efendim. İki kişi giderseniz altı bin lira. Evet, oğlumu yalnız koymam ben orada. Al. altı bin lira. O, efendim sanırım iki tane bilet vereceğim. Buyurun. Geçebilirsiniz. Gel oğlum gel. Anne yiyecek bir şey alalım. Peki gel mısır gevreği alalım. Dur. Yok yok olmaz olmaz hadi gel. Biletlerinizi. Hı, teşekkür ederim. Geçin yerinize. Ay oğlum birazdan başlar birazdan başlar. Siz de mi? Aa, merhaba çocuk. <laughs> Hmm.